Ey Yusuf'u kuyudan çıkaran Allah'ım! Gazze'nin Yusuf gibi derinliklerden yükselip zafer kazanması eyle. Ey İbrahim'i ateşten kurtaran Allah'ım! Gazze'nin İbrahim gibi sıkıntıların alevlerinden kurtulması eyle. Ey Yakup'un gözyaşını vuslata çeviren Allah'ım! Gazze'nin hüzünleri, Yakup'un yaşları gibi sevince dönüşsün diye eyle. Ey Eyüp'e şifa veren Allah'ım! Gazze'nin Eyüp gibi şifa bulup zafer kazanması eyle. Ey Musa için denizi yaran Allah'ım! Gazze'nin Musa gibi denizleri yararak engelleri aşması eyle. Ey Resulullah'ın duasıyla Bedir'e görünmeyen ordular gönderen Allah'ım! Gazze'nin Resulullah'ın duasıyla Bedir'deki gibi görünmez zafer ordularından yardım alması eyle. Ey Ashab-ı Kehf'i zulümden kurtaran Allah'ım! Gazze'nin mağara arkadaşları gibi zulümden kurtulup özgürlüğüne kavuşması eyle. Ey diriden ölüyü, ölüden diriyi çıkaran Allah'ım! Gazze'ye zafer nasip eyle.